Gel abi.
Canım ben Antep okuyacağım. Ne içindir?
Valla bu yurt falan varmış.
Yurt hoca gelmiş bu Antep okulun orada.
Tamam.
Çabuk gel. Gel Yusuf, takip et, gel Yusuf. Gel. Ya şimdi çok tuhaf bir durum oldu. Geç genelde böyle yani böyle duruma işte beni çeker misin? Şimdi ben genelde bazılarına yapılıyor. Şimdi işte 155'i bir arayacağım. Bunun ayın kaçı? <clears throat>
2.
Şeyde 2 Şubat. Bir buraya gelir misin? Gel buraya, burada çeker misin? Şimdi gelen giden soruyor. Bizim adam gitti ya, bugün oldu 6 kişi geldi. Şimdi yaklaşık 6 tane genç geldi. Ellerinde çanta, herhalde bir toplantı var. Bir ne varsa işte toplantı vardı artık işte Fethullah Hoca diyelim. Fethullah Gülen'in her tarafa hakimiyetini görüyoruz. Yani 6 tane yabancı genç geldi. Elinde çanta bavullarla ev soruyor, adres soruyorlar. Bir tane hatta burada notu var. Gelen kişi biz bile kayda almadık. Bir de hele hele birisini ispiyonlamak hiç de güzel bir durum değil. Nasıl bazıları bile ispiyon, bazı kişileri işte efendim 155'i arayarak, polisi arayarak nasıl ispiyona ediyorsa ben işte 155'i arayacağım. Yani şey var işte, olağanüstü bir durum var. Nedir, neyin nesidir? Fethullah Hoca herhalde şey herhalde Amerika'da gelmiş olabilir. İşte bir 155'i arayalım. Bizim eleman da ayrıca gitti, tekrar adresi göstermeye gitti. Şimdi 155'i arayacağım. Güvenliği arayalım. Alo. Rahatsız ediyorum da ya bu Hantepe İlköğretim Okulu'nda Dicle kentteyim ben. Bu 6-7 tane genç diyelim. Bunlar derstir, yurttur, neyin nesidir? Çok böyle tuhaf şekilde adres soranlar vardı. Bunlar da artık bilmiyorum Amerika'da Fethullah Hoca mı gelmiş, ne olmuş bilmiyorum. Hantepe İlköğretim Okulu'nun orada yani 6-7 kişi adres sordu. Yani acaba ne var? Bir durum var abi. Olağanüstü bir durum var. Ne var? Her gelen soruyor soruyor. 6-7 kişi ayrı ayrı sordu. 6-7 kişi ayrı ayrı. O yüzden diyorum. Yani arıyorduk ki ne bileyim yani artık. Neyse. Evet, tamam. Evet. Kapatma ha. Bak gördün işte 155'e diyorum ki işte yani 6-7 kişi adres soruyor tuhaf bir şekilde. Diyor ki efendim olabilir. Neden? Fethullah Hoca dedim ya. Fethullah Hoca normaldir. Normal bir durum olsa 5-6 kişi adres olsa bana böyle uçururlar. Hemen bir telefona uçururlar yani. Şimdi bizim o eleman da gelseydi. Bizim eleman nereye gitti? Adres sorar sonra. Adres sorar sonra.
Bizim eleman taksiyle gitti yani 6 kişi adres sordu. Yani şimdi benim burada telefonu tabii kapalı, 155 kapalı. Söylemek istediğim yani her yere bir hakimiyet var yani ansız mesela 6 tane genç yani eğitim alıyorlar diye yurtlarda da artık ne yapıyorsa demek ki bu da bir örgütlemedir. Bu da bir efendim şey diyelim artık işte yasa dışı bir şey diyelim. Bazı şeylere efendim yasa dışı deyiliyor da bunlara da artık yasa dışı deyilmiyor. 155'e diyorum ki Fethullah Hoca mı Amerika'dan gelmiş? Yani 6 tane hiç bu semte gelmek kişi adres soruyor. Hiç yani herhangi bir ciddiye almayarak diyor ki efendim olabilir. Bir normal bir şey olsa bir tanesi zaten ispiyonluk iyi bir şey değil. Yani yanlış anlamayın, ben bunu yaparken bunu sırf deneme için yaptım. Test için yaptım. Yani başka hani herhangi bir şey olsa da bakın, adres olsa şey olmaz hani. İki tane kişi, iki kişi daha geçti yine. Yani söylemek istediğim herhangi birisi bir tane yani efendim ajanlık zaten abi kötü bir şey yok. Benim Diyarbakır'ımda, benim bölgemde sıradan bir ibne bile bir arasın, bir şey söylesin, hiç gıcık aldığı birisini efendim yani ispiyon etse bile hemen oraya efendim ekip toplanır ve güvenlik güçleri gereken şeyi yapar ve rahatsız edilir. Şu anda işte adır 2 Şubat 2013 neyin nesi olduğunu da bilmiyoruz. Yalnız Fethullah Hoca'ya bağlı olduğunu öğrendik. Şimdi o gelen gece dedim hayırdır? Efendim bizi çağırmış. Yurttur, nedir, neyin nesidir? Hatta takıldım gece dedim ki efendim Fethullah Hoca mı? Efendim gelmiş. Hatta dur burada bir telefon, ben o telefonu arayayım bu hoca. Bazılarına tuhaf gelebilir bu konuşmalarım. Ben sadece burada bazı mesajlar vermek istiyorum. Şimdi burada bir not var. Ben arkadaşın ismini söylemeyeyim bir hocanın. Telefonunu arıyorum tabii abi ya. Bu öğretmendir herhalde. Adres gibi soracağım. Adres gibi. Ya hoparlör olsaydı. Telefonda sıkıntı var yoksa. Ha. Hocanın ismini söylemiyorum. Telefonu ise göstermiyorum. Alo hocam, selam aleyküm.
Aleykümselam.
Ya sayın hocam sizin bu adres nerede ya? Bizim birkaç tane genç gelmiş.
Neredesiniz abi şimdi?
Hocam benim Kozmetik Bank'ın orada şimdi yani Hantepe'nin tam neresinde bu ne yazıyor isim hocam?
Abi burada Cuma Pazarı'nın kurulduğu bir sokak var. Memorial'in arka tarafında.
Ha.
Cuma Pazarı'nın bulunduğu bir sokak var. Orada bir tane park var. Ağaçlı bir park var.
Evet hocam.
Arkasında.
Evet.
Onun hemen parkın arkasında İlköğretim okulu, onun yanında da yurdumuz var.
Ha, hocam şimdi gençler benim tarafımda, hocam hayırdır? Hocam yurt mudur hocam bu, yani öğretim yurdu şimdi 6-7 kişi sordu gittiler. Ben şu anda iş yerinde kalıyorum Kozmetik Bank'ta. Ben işte orada kalıyorum. Heh.
Yurt abi burası eskiden dershaneymiş burası.
Evet. Evet hocam, evet evet. He, yurt diye arkadaşlar dedim acaba ne oldu böyle 6-7 çantalar falan geldiler. Böyle merak ettim. He.
Ders çalışma programımız var. 4 günlük.
Evet. Evet hocam, evet. Hmm.
Yeni açıldığı için belki onun için bilinmiyor olabilir.
Ne bileyim hocam, hatta ben takıldım, acaba ne oldu? Herkes gidiyordum, acaba şey mi geldi Diyarbakır'a? Dedim şeyde hocamız gibi mi geldi? Hoca efendi mi dedim? <laughs> Dedim acaba geldi diye ben şey yaptım. Her gelen gitti, çok merak ettim. He. Hmm. Tamam oldu hocam. Tamam oldu hocam. Adı arkadaşları gönderiyorum hocam. He, tamam hocam. Tamam. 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 Bir dakika. Ha. Sen az önce gittiğin yer neresiydi? Elindekini al, gel içeri gel. Az önce sen nereye gönderdin onları?
O
Elindekini bırak, elindekini al. Zıkkımlıyor bir şey. Anlat hele.
Dicle kursuna götürdüm.
Neyin nesiydi?
Dicle kursuna şey ya, ders veriyorlar öğrencilere.
He. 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 Ne dersi?
Sınav için hazırlanıyorlar. Hocalar onları sınavlara hazırlandırıyor.
Ne bileyim böyle artık şey olağanüstü bir şey vardı. Acaba şeyde Fethullah hocamız mı geldi?
Vallahi aynen Fethullah Hoca galiba teşvik edecek yarın bugün.
Yok yok, şimdi yani çok şey mi, kalabalık mıydı?
Evet, kalabalıktır orası şu an.
Yani arkadaşlar şimdi benim söylemek istediğim işte Fethullah Hoca'nın etkisi iyi kötü yani. Biz de daha önce yani Fethullah Hocamızın vaazlarına biz de daha önce yani duygulanıyorduk. En azından bir inancımız var. Ama yani az çok bazı oyunlar ortaya çıktı efendim benim. Yani efendim Amerika'ya güven olmuyor. Amerika'da olan bir kişiye de güven olamaz maalesef. Yani şimdi burada hocayı kötülemek olarak değil. Sadece burada ben bir test yaptım. Bak yani 155'i arıyorum. 155 diyorum ki efendim 6 tane genç bir şey soruyor. Bir durum var. Hatta ben 155'i ararken Fethullah Hoca dedim zaten o olayı ciddiye almadı. Nasıl ciddiye almadı? Demek ki Fethullah Hoca'ya göre aşırı bir güven var. Yani efendim artık işte aşırı bir koruma var. Yoksa yani 155'i aramak bu tür şeyler yani birisini ispiyon etmek gibi çok çok kötü bir durum da yok.
Aynen.
İyi bir şey değil. Sadece ben test olarak benim Diyarbakır'ımda, benim bölgemde zaten anormal şeyler oluyor. Zaten bazı oyunlar <clears throat> efendim oynanıyor. Abdullah Kızılay olarak zaten benim başıma birçok şey de geldi zaten. Ben de yani bir test ettim. 155'i aradım. Yani o 155'te tarih efendim 2 Şubat.
Ve saat kaç? Saat efendim 21 mi? Az önce işte maç da bitti. He, saat şu anda 21:15 herhalde.
Evet.
Saat 21:15, yani saat 21 civarında sadece aradık efendim. Belki polisin güvenliği sağlamak için adam bir giderdi. Ciddiye bile almadı. Oysa ki birisi gider normal benim bir halkımın bir sıkıntısı, bir sorunu varsa bir ispiyon yaparsa anasını ağlatırlar. En kötü ihtimal adamı o yani gider ailesini rahatsız eder ve o civarı rahatsız eder. Ama öyle bir şey olmuyor.
Hocam aslında ben size bir şey... Ben Fethullah Hoca'ya güvenmiyorum. Niye diyeceksiniz?
Ya senin güvenme ayrı. Lütfen burada Fethullah Hoca'yı biz eleştirmeyelim. Şimdi eleştirme derken şimdi bizim söylemek istediğimiz Diyarbakır'ındayım ben.
Yani
Diyarbakır'da bazı oyunlar oynuyor. Yani burada bazı arkadaşlar fazla anormal bir şey görmeyebilir ama ben olayı efendim farklı açıya ben özellikle dikkat çekilmesini istedim. Yani aniden yani demek ki bir yerde toplanıyor. Bu paralar nereden geliyor? Paralar ne yapılıyor? Ama işin içinde tabii bazı şeyler var. İşin içinde efendim Amerika var. İşin içinde CİA var. Ve maalesef ülkemizin de efendim kıblesi işte diyoruz efendim Amerika'dadır. Bu konuşanların arasında suç unsuru da olabilir. Daha artık neye güveneceğimizi bilmiyoruz ama ben Abdullah Kızılay devlette yasal olarak hiçbir zaman adaleti görmediğim için ve mağdur olduğum için her şeyi araştırırım, her şeyin hesabını sormaya çalışırım efendim. Kimse alınmasın. Babamın bile hatasını affetmeyen birisiyim ve hiçbir yere tabi olmayalım, bir yere efendim güvenmeyelim. Amerika'ya asla boyun eğmeyelim.